Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben hazırlanıyorum. Ortalığı topladım. Kahvaltıya gideceğim. Arkadaşım kahvaltıya çağırdı. Ee, şimdi hazırlanıyorum. Aslında yaklaşık dört gündür falan başım çok ağrıyor haftanın başından beri. Bir, yani sebebini anlayamadığım bir baş ağrısı var bende. Bugün gidemeyecektim ama arkadaşım çok ısrar etti, evde durdukça daha da çok hani ağrın, başın ağrır diye. O yüzden e, hazırlandım. Şimdi e, arkadaşıma gidiyorum.
Hasta olursan ölürsün.
Kahvaltımızı hazırlamış. Arkadaşımın ellerine sağlık.
Haberler.
Züleyha bu tabaklarına da bayıldım. Yeni almış bu servis tabaklarını. Tanesi yirmi liradan almış Nişantaşı pazarından. Çok güzel. Böyle bir marka varmış ha Züleyha.
Evet,
Ya yapma.
V N.
diye bir marka varmış.
Baktın mı şeyden, internetten?
Kadın orada gösterdi bize, sayfası da var dedi.
Hmm. He.
Anne oğlum bana vuruyor ya.
Ama güzel olmuş, desenleri farklı farklı. Başka da var mıydı böyle desen çeşit?
Var. Değişik de var.
He.
Teyze.
Renk var mıydı? Çok hoş olmuş.
Renk de vardı.
Hmm.
Çok güzel.
Hani ben böyle yeşilli hiçbir şeyim yok diye aldım.
Yo yo çok güzel olmuş bu. Yeşiller de moda ya, çok güzel olmuş.
Değişik olsun diye. Şu ekmeği için.
Siz, siz de çekeyim mi? Kendiniz izler misiniz? Kimin kanalında? Sen izliyor musun Amine'yi? Elif Rana. <laughs> Yerim seni ya. Poz verince hemen bir şeye geçiyor. Aa, şey Ali Asaf. <laughs>
Ne yapıyor be? Salak.
Ama hemen bir sevimliliğe giriyorsun sen var ya.
Ne yapıyor?
<laughs> Elif Rana.
Başlayalım.
Hadi kuşum. Al. Börekten almak ister misin? Bak annem börek yapmış.
Anne.
Evet arkadaşlar, Amine'yi aldım okuldan, eve geldim. Şimdi akşam yemeği telaşı var. Her gün eminim siz de düşünüyorsunuzdur ne yapsam diye. Bugün böyle bir e, hamur işi, şu an iyiyim. Sabah baş ağrım vardı ama şu an yok denecek kadar, yani az e, baş ağrım iyi geldi yani. Evde otursam daha çok ağrırdı büyük ihtimal. E, Amine'yi aldım okuldan, geldim eve. Şimdi e, maya çıkardım bir tane buzdolabı buzluktan. Hamur yoğuracağım. Daha önce bir çok uzun süre önce, yani iki üç sene önce bir arkadaşın tarifini yapmıştım. Patatesli e, böyle gözleme gibi bir şeydi. Hamuru yoğuruyorsunuz, patatesi haşlayıp o yoğurduğunuz hamurla karıştırıp e, açıyorsunuz. Onu böyle tavada pişiriyorsunuz. Öyle bir e, tarif denemiştim birkaç sene önce. Çok da güzel olmuştu. Bugün böyle internette gezerken e, denk geldi. Öyle bir e, tarif e, deneyeceğim yine. Deneyeceğim derken daha önce denedim. Güzel olmuştu. Şimdi yine yapacağım arkadaşlar. Mayamı çıkardım. Bir hamurumu yoğuracağım. Cipsi koy anneciğim. Akşama da çayın yanında öyle yeriz diye düşünüyorum. Yanına belki bir çorba yapabilirim.
Duruma göre yine Amine'nin dikişi kaldı ama evet arkadaşlar, e, sizlerle de tarifi paylaşmak istedim. E, tarifinde iki su bardağı süt var. Şimdi ben sütü ılıtma ılıtacağım. Ilıtmak için şurada hemen kabıma koyacağım. iki su bardağı ılık süt, e, bir su bardağı ılık su, bir tane yumurta, bir tane yaş maya, yarım e, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Ee, daha sonra da iç harcını hazırlayacağım arkadaşlar. bir kilo tarifte bir kilo e, un yazıyor. Ben aldığı kadar un koyacağım şimdi. bir kiloya zannedersem yedi su bardağı kadar un geliyordu. Öyle hatırlıyorum yani. Uzun süredir yapmıyorum. Ben şimdi tekrardan yapacağım arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum. Mayalanmaya bırakıyorum şimdi. Şöyle güzelce saracağım. Mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. Bu arada da e, patateslerimi çıkarıp onları haşlayacağım. Arkadaşlar iç harcına altı yedi tane patates doğradım. Şimdi şöyle mutfağımı da toplayayım. Ee, iç harcının içine, yani patatesin içine karabiberle renklendirebilirsiniz. İsterseniz e, şey yapan da var, kavuran da var soğanla falan, ama ben soğan koymayacağım. Sadece tuzlayıp biraz karabiber ekleyip e, daha sonra hamurun içine koyacağım. İsteğe bağlı tabii ki bu. Arkadaşlar bu şekilde patatesleri ezdikten sonra yuvarladım.
Hamurların içine böyle açtıktan sonra şöyle yerleştirdim. Ve hamurumu alıyorum. Biraz elinizi yağlayabilirsiniz ya da unlayabilirsiniz. Hamur yapışmasın diye. Şöyle, hatta benim elime yapıştı biraz daha. Şöyle yağlıyorum biraz. Daha sonra bunu elimle ezip açacağım. Çocuklar yerken ben de size şöyle göstereyim. Şöyle. Çok güzel olmuş bence. Patatesli gözleme gibi tadı. Hmm. Gayet güzel olmuş. Deneyebilirsiniz bu tarifi. Ben bayıldım. Uzun zaman olmuştu. Bir kere yaptım sadece. Yaklaşık dört yıl falan oldu. Video görünce yapmak istedim. Gerçekten harika oldu. Patatesli gözleme gibi oldu tadı. Hatta ben Instagram için bir Reels videosu çekecektim üst üste koyup. Çocuklar aldı, tabakta kalmadı yani çekemedim bile. O kadar lezzetli oldu. Deneyebilirsiniz. Benden on puan aldı. Arkadaşlar sonuncuları da yaptım. Şun, bunları artık biz yedik. Ee, herkes doydu evde. Bunlardan da şimdi anneme götüreceğim birkaç tane. Bir, bir, birkaç tane de arkadaşıma götürürüm. En azından tadımlık. Ee, çok güzel oldu. Tadı da lezzetli oldu. Sadece böyle bölündü e, pazılar. Çünkü patatesini biraz ben fazla koymuşum. Bu da sonuncu. Sonuncuyu koydum. Şöyle çevirerek pişiriyorum. Hafif yağlayarak açtığım için de üzeri hafif yağlı gibi oldu. Ee, bence yumuşak oldu yağlanması biraz. Şöyle göstereyim. Slow müzik eşliğinde evlere paket servis. <laughs> Anneme getirdim. Her zaman hamur işlerini annem yapar. Bu sefer de ben yapıp getirdim. Ee, şimdi bakalım. Ben getirdim ama annem de kendine hamur işi yapmış. Bakın böyle cizleme yapmış. Ee, bizi gelir diye de fazla yoğurup yapmış ama tabii birbirimizden haberimiz yok. Ben de bir tadına baksınlar diye getirdim. Beğendin mi anne, nasıl olmuş?
Hı, güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı, evet.
Hmm. Bir kere yapmıştım ben İstanbul'da da şey olmadı.
Arkadaşlar mutfağımı toparladım. Bir güzel her yerini sildim. Ee, unla iş yaptığımız zaman ister istemez o sağ, sağ sola un, un dağılabiliyor. O yüzden mutfak dolaplarının yüzlerini de sildim. Birazdan bulaşıkları da kaldıracağım kurulayıp. Arkadaşlar bana göre yani ankastre almak alacak olan varsa bana göre siyah pişmanlıktır. Gerçi benim pişmanlığımla alakalı bir şey değil. Geldiğimizde bu evde vardı. Yani biz burada kiracıyız. Ev sahibinin ankastresi bu. Arkadaşlar eğer alacaksanız kendinize siyah ankastre almayın. Ben de kendim alacağım. Beyaz tercihim olacak. Normal bir bezle sildim. Üzerinden de ayrı bir e, cam beziyle geçmem gerekiyor her seferinde. Çünkü iz bırakıyor arkadaşlar. Şu bez de harika. Bunu ben belki daha, daha önce göstermişimdir size. Rossmann'dan almıştım. Etiketi artık gözükmüyor. Yıkana yıkana silinmiş ama Rossmann mağazalarında var böyle bezler. İki taneydi, onu biz bir, bir tanesini anneme vermiştim. Ya bununla siliyorum ya da farmasinin e, cam beziyle geçiyorum. O zaman böyle ayna gibi parlıyor, iz kalmıyor. Ama e, siyah ocağı kesinlikle tavsiye etmem. Temizliği yorucu oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu burada kapatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.